Evimiz, barkımız su altında kaldığı için iki bin beş yılında Bursa'ya gittim. on yedi sene sonra geri döndük. Şu anda yeni kurulan köyümüzde yaşamımıza devam ediyoruz. Bizim geçimimizi sağladığımız yer bizim eski yuvamız, evimiz. Baraj olunca mecbur şimdi oradan da sudan yararlanıyoruz şu anda.
Bir eski günleri hatırlayaraktan evlerimizin arasından geçerekten balık tutmaya çalışıyoruz. Sazan var, yayın var, turna var. Bunlar vardı. Çocukken biz zaman ırmağıydı burası. İşimiz boş kaldıkça ırmak boyu balık tutmakla geçinir, geçerdi. Döndükten sonra tabii ki oltayla balık tutmak, ırmakta tutmak gibi olmadı ama sandalla giden arkadaşların yanında sandalla tutmaya balık başladık. Derya kuzusu, derya.
Ay maşallah, geldi kuzu.
Biz eskiden ırmakta balık tutuyorduk. Ticari bu avcılığı yapmıyorduk. Yani geçim geçim üzerine bir şey yapmıyorduk ama baraj olunca bize bu bir geçim kapısı oldu.